Yıldız Mobilyaymış değil mi? Bunu kullanırım belki.
Hem ziyaret.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Ne yapıyorsun ya ustam? Nasılsın?
Vallahi iyidir hocam. Uğraşıyor. Sizde ne var ne yok?
Vallahi iyilik. Kış günü nasıl gidiyor işler? Yapıyor mu?
Vallahi iyi çok şükür.
Hı.
Uğraşıp duruyoruz bakalım.
İyi, sobayı da kurmuşsun.
Her sobamız yanıyor.
Kolay gelsin.
Sağ ol abi, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Burada mı çalışıyorsun?
Bunların hepsi bizim.
Yok, arkadaşlar ziyarete geldim.
He, dolap molap mı yaptırıyorsun yoksa diyecektim ama. Oo.
Yardım ediyoruz, ziyarete geliyoruz.
Boyu kaç bunun?
Çayımızı içiyoruz.
1.80 1.90 mı?
Boyunu uzattık, 185'e çıkarttım. 180'di ya.
İyi olmuş yer.
185'e yaptım evet.
He, güzel olmuş ya. Ne yapıyorsun şimdi usta?
Buranın komplesi size ait.
Bunların komplesi.
Aynen.
He.
Sadece şeylerimiz kaldı hocam. Şu arkalıklar kaldı.
He.
Şu köşe için çağırdım sizi ben de.
He.
Dolabımızın köşesine bir bakın diye.
Vallahi güzel olmuş, dediğim gibi olmuş.
Açık köşe aynen ha.
Dediğim gibi olmuş. Sen dediğin gibi yapsan hiç güzel durmazdı yani.
Aynen. Yok köşe iyi oldu da
He, seni mi uğraştırdı?
biraz.
Ne kadar şimdi dolapların metrekaresini kaç liraya yaptın?
<laughs> Vallahi hocam şu anda dolaplar günlük değişiyor ya. Fiyatlardan, MDF'den dolayı.
Kaç liradan başladın değişmeye?
Şu an yani yaklaşık bu yıl 700 lira gibi başladı, şu an 1300-1400'e kadar çıkıyor.
Kapaklı dolaplar değil mi?
Aynen kapaklılar evet.
Kapaksızlar ne kadar?
Kapaksızlar da 800, 900, 1000 o aralarda onlar da.
Evet. O aralarda.
Evet.
Kullandığın MDF'nin kalitesine göre değişiyor.
MDF birinci sınıf MDF.
Birinci sınıf MDF'nin fiyatı bunlar yani.
Aynen, aynen. Aynen, aynen. MDF fiyatı.
Bir tanesi gelse daha ucuza bana yapabilir misin dese yapamam mı? Mesela daha ucuz bir kalite MDF kullanıyor mu?
Vallahi zaten şu an okula yaptığımız için bu daha uygunu. En uygunu bu. <laughs> Şöyle. Kapıdan giriyor. Şu cephe bir, şu cephe dönüyor. Zaten şu.
Bunları neyle dolduracağız biz usta hocam?
Büyük olmuş.
Vallahi ben de onu düşünüyorum.
Ben de diyorum boyu o kadar.
Bu kadar.
Ben ne bileyim 1.80 şimdi düşünüyorum benimki kaç?
Biz normalde 1.80 konuştuk.
Benim boyu 1.70 dedim 10 santim uzun.
Biz 1.80'de şöyle ki şura şey sığmadı.
Ha.
Dosya var ya 32 geliyor.
Ha.
Tam 33'e dönünce aynen he.
Ha sen dosyaya göre 5 santim ayarladın. Fiyat değişmedi tabii, aynı değil mi?
Yok yok fiyatımız aynı. Bunda problem yok.
Şimdi burada ne yapıyorsun? Şu makine ne işe yarıyor? Ölçülü mü kesiyorsun?
O makinemiz deste daire.
Ha.
Bunun adı yatar derler buna.
Hı hı.
45 derecesi var. Şurada evet aynen.
Yani bunları mı kesiyorsun ölçülü?
Bunlar görünüyor. Şunlar 45 dereceye çevrilir. Şu karşı bıçaklar 45 dereceye yatar.
Ha, şimdi alet edevatlar işi kolaylaştırdı değil mi?
Evet, aynen öyle tabii ki.
Eskiden nasıl yapıyordun bunlar olmadan önce?
Eskiden bu makinaların daha şeyi vardı, küçükleri vardı.
Ha, küçüğü ilkeli vardı.
Aynen, daha küçükleri vardı.
O işi zorlaştırıyor.
Şu arabası küçük vardı ya, gönye olayında sıkıntı çok oluyordu onlarda.
Ha. Her türlü alet edevatın.
Şurada bantlama makinamız var.
Şura dolapların tabii ölçü bantlarını şu büyük makine yapıyor.
Ha, bantlama da yapıyorsun. Hazır kapı yapıyorsun mu?
Yok, kapı işimiz yok bizim.
Sadece ne yapıyorsun sen usta?
Mutfak dolabı, yatak dolabı, vestiyer.
He, oradan gölge oluyor. Arkadan güneş geliyor ya.
O tip şeylerle uğraşıyoruz.
Duvara sabitleyeceğiz ha.
Tabii tabii.
Onlar yapar ya zaten.
Yok, onu yapacağız zaten.
Sıkıntı olmaz. Kaç yıldır şöyle bir tanıyalım seni ya. Kaç yıldır bu işi yapıyorsun?
Vallahi hocam baba mesleği zaten bizimki.
Bayram Usta değil mi?
Evet, baba mesleği bizimkisi.
Ondan öğrendin. Kaç yaşında öğrendin?
Evet. Vallahi asıl ne oldu? Lise döneminde başladık biz buna.
Ha, öncesinde yaptırmıyordu. Küçük diye baban kıyamıyor der ha.
Evet, yapıyorduk ama çok değildi yani öyle.
Ha, şöyle bir iki vida tak diyordu bilmem ne diyor.
Aynen o tip şeylerle uğraşıyorduk.
Hı hı.
Ondan sonra mesleği yürütüyoruz, devam ediyoruz.
Babanın yaptığı zamankiyle şimdiki zaman pek
Yok, onların genelde ahşap üzerine çalışıyordu onlar, evet.
ahşap çalışıyordu.
Bu tip malzeme.
Şimdi ahşap kalmadı herhalde de.
Yani ahşap artık çok az. Eskisi gibi değil.
Değil mi? MDF var. Başka ne var?
Aynen.
Sunta mı var?
Medefe, sunta.
Hı hı.
Yani çeşit de çok bunlarda aslında ama genelde medefe. Çoğunlukla medefe kullanılıyor.
Hı. MDF daha mı kaliteli oluyor şu anda?
Aynen, medefe de zaten çeşit çeşit fark ediyor. Kilo olarak fark ediyor bunlarda da.
Hı hı.
Bunlar da 66 kilodan başlayıp da 80'e kadar çıkıyor kiloları.
Hı hı. Ama şu an iş işte. Değil mi? Fiyat da veremiyorsunuz artık.
Aynen, maalesef.
Veriyorsun öbür gün kar etmiyor mu?
Malzeme aldığımız yerler direkt şu anda adamlar arayıp şey soruyor. Fiyat alın öyle yapın.
Ha, fiyata
Direkt aynen ona göre fiyat verin diyor adamlar.
yoksa zarar mı eden diyor.
Aynen öyle yani. Zararınız diyor olmasın diye öyle yaptırıyorlar yani. Fiyat alın ona göre yapın diyorlar.
Hı. İyi, eline sağlık, güzel olmuş ya.
Eline sağlık.
Yaptığın dolaplar da bunlar kütüphane dolapları değil mi bunlar şimdi?
Evet aynen. Bunlar kitaplık kapaksız olacak, evet.
Kapaksız. Güzel oluyor.
Bunların arkalıklarını çakıp montaja gidecek bunlar.
Ayaklarına. Hı. Ha bun hangi
Bu makinalardaki tozu çekiyor. Şuradan açtığın zaman şu şekilde mesela.
Ha. Ha.
Şuradan açarız. Burada borular var.
E makinenin tozu iyi.
Borulardan makinenin tozlarını şu şekilde yukarıya çeker.
Hayır.
İçeriye emer götürür.
Hiçbir şekilde iş yerinde toz falan olmuyor değil mi?
Yok ya, toz oluyor ama o makine olmazsa çok daha fazla olur. İçeride duramayız yani.
Çok daha ha, duran boğulursun değil mi?
Çok aşırı derecede toz olur.
Bu parçaları ne yapıyorsun?
Valla bu parçaları çekmecelerde, yani küçük şeylerde değerlendiriyoruz.
Ha, küçük kapaklarda değil mi?
Evet, küçük kapak, çekmece, şu bu tabii çok pahalı.
Kıyamıyorsun tabii o kadar altın gibi olmuş MDF.
Aynen, aynen maalesef öyle.
Şuna baksana MDF'ler. Şöyle bir tabağa kaç lira MDF'nin? Şöyle küçük.
Şimdi mesela şu yok, bu kapak, bu dolap kapağı bu.
Şu mu tabağı boyu? Şu mu? Yarım mı? Ha, dolap kapağı da mı hazır geliyor?
Bunlar kapak olmuyor. Bu ayrı tabii ki. Bu ayrı.
Hı hı.
Bunun yüzü naylonlu, korumalı gelir bu.
Hı hı, çizilmesin diye değil mi?
Aynen. Evet, bu takana kadar çıkartmayız bunu yüzeyinden. Bantını, bu şeyini, her şeyini yaparız.
Hı.
En son çıkartırız onu.
Hı.
Koruma olduğu için o da.
Ondan sonra durum böyle işte.
Şunlar ne yapıyorsun? Talaşlar ne yapıyorsun?
Ha bunlar arta kalanlarımız.
Satıyor mu? Satıyor mu torbalı yap morbalı?
Bunları kışın yakıyoruz.
Ha sen yakıyorsun. Sana yetiyor de.
Yaz boyu şey yapıyoruz biz bunları.
Odun almıyorsun yani.
Yok, millete dağıtıyoruz biz bunu yazın, çok oluyor.
He.
Böyle en son şey kalanı vermiyor çünkü biz yakıyoruz artık.
He.
<laughs> Bundan sonrasını.
Ya şimdi bir şey var. Ne yok? Kaloriferde maloriferde adamlar zeytin meytin şeyi yapıyor ya, çekirdeğini çıkartıp presletiyorlarmış bilmem ne.
Yok. Bunu
Bunlar da aslında böyle presletsen var ya kaloriferde bile yanıyormuş belli boyu.
satıyorlar normalde. Bu değil de bunun çıkan şu torbaya biriken talaşını presleyip şey yapıyorlar.
Hı hı.
Doğru değil herhalde Adana'da böyle.
Kaloriferde ne de zeytin çekirdeği yakan var ki kömür 5000 lira olunca tonu.
Aynen aynen. Onu yapıyorlar, doğrudur.
Değil mi? Düzenli ama iş yeri maşallah.
Vallahi iş yeri böyle durum ya.
Şey, yani öyle pek atölyeler öyle şey olmaz.
<laughs> Evet. İşte bu toz makinesi olmasın ortalık 56'ya gider burada. Çok kötü olur.
Ha, makinede bile baksana fazla bir toz yok, sürekli kesiliyor.
Abi makineler bunlar komple dereceli zaten. Dijital göstergeleri var burada.
Ha, her şey oraya girip ki.
Derecesine kadar buradan döndürüp 45 dereceye kadar dışkıyı yatırabiliriz. Şuradan tekrar 45 derece açısı var. Ayarlanıyor buradan. Bunları ayarlarız.
İyi.
Durum öyle.
Selamünaleyküm.